Başla.
Babam, babaannem yok araba. Hadi git. Ablanın yanından git. Koş.
Yakalar beni. Kayra beni yakalayamaz. Beni yakalayamaz.
Yavaş kız, öbür tarafa gideceksin. Aa, yağmur yağmaya başladı. Dur ben indireyim. Heh.
Kayra yakaladı beni, yakaladı. Kayra yakaladı beni, yakaladı. Kayra yakaladı. Hadi bir daha. Kayra beni yakalayamaz. Yakalayamaz. Kayra beni.
Yürüyüşüne kurban olayım ben senin. <laughs> Azra'nın da böyle fotoğrafı var. Bebeklik dişleri de çıktı. Oh. Hadi gidin oradan bay bay edin. Hadi koş git ablanın yanına.
Hayır.
Tamam yeter canım, bu kadar. Evet, ben de kendimi çekiyorum. Öpüyoruz sizi.
<laughs> Ya. Ya. Ya.